Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Al yanaklı Amasya'nın elması, dört bucağı şehzadeler yuvası, aşıklar diyarı ünlü Sivas'ı, ozanlarla dolaşalım Türkiye. Şimdi yurt özlemi olsa e, sadece bir yerden bahseder. Bu yoktur. Gurbet acısı, zaten yurt özlemi, gurbet acısı aynı şekildedir. Yaşama sevincine dair herhangi bir bilgi yok. Hem Amasya'dan hem de Sivas'tan ve Türkiye'mi dolaşalım dediğine göre Türkiye sevgisinden bahsettiği için doğru cevabımız D.
Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ana düşünce neydi arkadaşlar? Yazarın bize vermek istediği mesajdı. Okuyalım. Herkes kendi yeteneklerine yönelik alanlarda başarılı olabilir. Bu nedenle daha çocukken düşünmeye ve kendimizi keşfetmeye çalışmalıyız. Hangi alana yatkınlığımız var? Bunu erken yaşta belirleyen insanlar başarıya daha yatkındır. Bana vermek istediği mesaj ne arkadaşlar buradan? Başarıya ulaşmak için yeteneklerimizi çok küçük yaşlarda keşfetmemiz gerektiğini öğütlüyor. A şıkkında çocuklar belirli konularda yetişkinlerden daha yeteneklidir demiş. Bu değil arkadaşlar bize vermek istediği mesaj. B. Başarmak için yeteneklerimizi çocukken keşfetmeliyiz. Evet, çok küçük yaşlarda yeteneklerimizin farkına varmalıyız, keşfetmeliyiz diyordu. Metnin genelinde bana vermek istediği mesaj, yani ana düşünce B şıkkındaki cümledir arkadaşlar. Başarmak için yeteneklerimizi çocukken keşfetmeliyiz. Şunu da unutmamam gerekiyordu. Ana düşünce mutlaka bir yargı bildirmelidir. Yani bir cümle halinde olmalıdır. C ve D'yi de kontrol edelim. C, çocuklar yeteneklerini belirlerken yetişkinlerden yardım almalı. Yetişkinlerle alakalı bir durumdan bahsetmemiş. Dolayısıyla C'yi eledim. D, yeteneklerini keşfedemeyen insanlar da başarılı olabilirler. Hayır, bunun tam tersini söylüyor yazar. Dolayısıyla D de elendi. Cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. Bu dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Özlem, B. Pişmanlık, C. Umutsuzluk, D. Merak. Taşınmaz yükü göklerin, herkes koşar zıplar ben yürüyemem. İsterseniz hayat aşını verin, sayılı nimetler bal olsa yemem. Bakalım arkadaşlar. Özlemle ilgili hiçbir şey yok. A'yı eledim. Pişmanlıktan bahsedemem. Pişmanlığı da eledim. Merak içeren unsurlar da yok. Fakat umutsuzluk var arkadaşlar. Sırtımda taşınmaz yükü göklerin diyor. Herkes koşar zıplar ben yürüyemem. Bakın hep umutsuzluk belirten ifadeler var. İsterseniz hayat aşını verin diyor. E, sayılı nimetler bal olsa yemem. Hiçbir şeye dair umut beslemeyen bir kişinin ağzından çıkmış sözler gibi. Dolayısıyla bu metnin ana duygusu, bana hissettirmek istediği temel duygu umutsuzluktur diyebilirim. Cevap C şıkkıdır.
Bu parçada dört tane yargı vermiş, fikirlerinden hangileri vurgulanmıştır diyor. Bu yargılara bakalım. Verimli çalışmak önemlidir. Saatlerce çalışan herkes başarılı olur. Çalışırken iyice odaklanmak gerekir. Çok çalışmak için uygun bir ortamımız olmalıdır. Şimdi metni okuyalım. Hangilerinin vurgulandığına bakalım. Uzun saatler çalıştığını söyleyip sınavlarda başarısız olan arkadaşlarım var. Biliyorum ki saatlerce çalışmışlardır. Ama önemli olan bir işe tam odaklanmak ve verimli bir şekilde çalışmaktır. Şimdi birinci yargıya ulaşabilirim buraya kadar olan kısımdan. Verimli olarak, verimli bir biçimde çalışmak gerekir. Bunu ifade ediyor. Ve önemli olan işe tam odaklanmak demiş burada arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü yargıya da ulaşırım. Çalışırken iyice odaklanmak gerekir. Devamını da okuyalım. Bu nedenle önemli olan çalışma süreniz değil, ne kadar verimli çalıştığınızdır. İkinci cümlede saatlerce çalışan herkes başarılı olur diyor. Tam bunun aksi bir şey söylüyor. Arkadaşlar ne kadar çalıştığınız değil, ne kadar verimli çalıştığınız önemlidir diyor. İki olanları elemem lazım. Dörde baktım. Çok çalışmak için uygun bir ortamımız olmalıdır demiş. Yani ortamla ilgili hiçbir şey söylememiş. Dolayısıyla dördü de elemem lazım. Zaten birinci ve üçüncü yargının sonuna ben artı koymuştum. Bunlar çıkarılabilir bu metinden. Bunlara vurgulanmıştır deme, demiştim. Dolayısıyla cevabım da bir ve üçün bulunduğu B şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Asıl anlatılmak istenen dediği arkadaşlar nedir zaten? Biliyorum ki ana fikir, yani ana düşünceyi arayacağım. Şıklara bakayım önce. İyi seçilmiş sözcüklerin her şeyi değiştirme gücü vardır. B. Sözcükler dilimizin özelliğini yansıtır. C. Türkçe sözcük sayısı bakımından en zengin dildir. D. Konuşurken seçilen sözcüklere dikkat edilmelidir. Şimdi metne geçelim. Konuştuğumuz dil, kullandığımız sözcükler hayatı karşısında çok etkileyici ve güçlüdür. Sözcüklerin ne derece güçlü olduğunu belki çoğumuz bilmiyoruz ama iyi seçilmiş, yerinde kullanılan sözler belki de dünyayı değiştirme gücünü elinde bulunduruyor. Neyi kastetmiş arkadaşlar burada? Neyi anlatmış? Asıl anlatmak istediği, bana vermek istediği mesaj ne? Sözcüklerin dünyayı değiştirme gücünün olduğunu söylüyor. İyi seçilmiş sözcüklerin, yerinde seçilmiş sözcüklerin. Şıklara tekrar baktığımda A şıkkındaki iyi seçilmiş sözcüklerin her şeyi değiştirme gücü vardır yargısı Bu metindeki asıl anlatılmak istenen düşüncedir arkadaşlar. Yani ana fikirdir. Diğer adıyla ana düşüncedir. B şıkkında verilen sözcükler dilimizin özelliğini yansıtır. Ana fikrim olamaz. C şıkkındaki Türkçe sözcük sayısı bakımından en zengin dildir. Bununla alakalı bir şey söylememiş zaten. Olamaz. D. Konuşurken seçilen sözcüklere dikkat edilmelidir. Tamam, etmeliyiz de dikkat ettikten sonra ne olacak? Bunu ifade etmemiş D şıkkında. Fakat A şıkkı metnin tamamını kapsayıcı bir ana fikir cümlesidir. Cevap A şıkkı.